Sıradaki karşılaşmamız ise Başakşehir ile Gaziantep arasında. Başakşehir evinde gayet performansı iyi gözüküyor. Son yirmi bir maçın yirmisini kaybetmedi Ali'cim. Gaziantep'te geçen haftayı başla geçti. Dinlenmiş bir Gaziantep var. Ve son dokuz maçını kaybetmedi, yenilmedi. İki takımın cezalı oyuncularına baktığımız zaman Başakşehir'de cezalı oyuncu bulunmuyor. Yalnız Gaziantep tarafında Oğuz Ceylan cezalı. Aklıma bu arayı düşününce Sumudica'nın Başakşehir'e bir sürprize yapar mı diyorum.
Evet.
Hazırlar mı bir sürpriz?
Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde elendi. Yani iyi oynadık ama elendik. Klasik laflarımızdan biri haline geldi bizim artık. Ee, yani evet gerçekten iyi oynadı ama elendi Başakşehir. Yani böyle bir gruptan da gerçekten gö- çok zor bir gruba düştü. Gösterdiği performans bence iyiydi. Ya son maça kadar Leipzig maçında da çok iyiydi. Ama artık e, bundan sonra Başakşehir lige e, yoluna ligde devam edecek. Son maçına yarın çıkacaklar. E, muhtemelen yani zor bir maç. Paris Saint-Germain'in kazanması gereken bir maç olduğu için de zor bir maç.
Hı hı.
Kaybedecektir bence Başakşehir bence. E, ama pek kasacağını düşünmüyorum. Özellikle zaten Visca'da götürülmedi. Hafif sakatlığı vardı. E, yani buradaki durumlarını mutlaka takip edeceğiz. E, Gaziantep maçına gelecek olursak Gaziantep geçen haftayı bay geçti. Evet dokuz maçtır kaybetmiyor diyoruz ama Galatasaray'a kaybetti herhalde. Yani e, yani vallahi pataküte gidiyor Gaziantepspor ya. Yani aha bu maç kesin ki kaybeder diyoruz. Ya bir şeyler oluyor yani berabere bitiyor maç.
Sumudica seviniyor.
Çok maçlarda bile beraberliği kurtardı bir şekilde. on kişi kalıyor. Aha bu maçı kaybetti herhalde diyoruz. Bu sefer yine bir son dakikada golünü atıyor yine beraber. Yani Gaziantepspor bence artık buraya kadar der herhalde Başakşehir Gaziantepspor'a. Dur diyecektir orada bir. Yani <laughs> Sumudica'ya. Yani Başakşehir iç sahada etkili bir takım. Ve ayrıca Başakşehir artık tüm konsantrasyonunu lige vermiş durumda. Artık Avrupa defteri kapandı artık Başakşehir için. Bu açıdan artık ligde daha büyük, daha iyi konsantre olup daha etkili performanslar ortaya koyacaktır bence. Kaleci Mert düşünülebilir. Onun haricinde Rafael etkili bir bek oyuncusu. Hücuma da çok çıkıyor. Ve tabii Visca hafif sakatlığı vardı ama bence e, bilerek götürmediler bana sorarsan Visca'yı. Bu hafta oynayacaktır bence Visca. Yani Visca oynarsa iç sahada kim o, rakibin kim olduğunun önemi yok. Mutlaka alınır. Hatta dış sahada alınır, fark etmez.
<laughs>
Ee, yani bir diğer oyuncu da Demba Ba. Demba Ba da bence e, Başakşehir'in evet yani golle buluşma oranı düşük. Ama şimdi Yani şöyle söyleyeyim. Gol pozisyonuna girme oranıyla golü atma oranına baktığımız zaman bence düşük Demba Ba yani. Çok net pozisyonları harcadığını görüyoruz. Bu hafta da Malatya karşısında ya çok net bir pozisyonu, ya kaleci de iyi kurtardı, hakkını yemeyeyim. Ama çok yani o Demba Ba kalitesinde bir adamın o pozisyonu gole çevirmesi gerekiyordu bence. Yani Demba Ba da bence düşünülmeli, düşünülebilir bu hafta. E, Gulbrandsen de var. Gulbrandsen var ama ben ilk tercihim her zaman Demba Ba'dan yana olacak yine. Demba Ba'ya düşünülebilir. Hatta yani kaptan adaylarından biri bile olabilir Demba Ba. Mert, Rafael, Visca, Demba Ba. Başakşehir bence e, karşılaşmanın favorisi, kazanacaktır diye düşünüyorum. Kahin'de de Başakşehir tarafından.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın en zor karşılaşmasından bir tanesi olan Alanyaspor Beşiktaş karşılaşmasına geçelim Ali'cim. Alanyaspor iç sahasında güçlü bir takım olduğunu biliyoruz. Ve son altı karşılaşmanın beşinde kalesinde gol görmedi Ali'cim. Ve Beşiktaş'ın da şöyle bir durumu var. Son üç maçında en az üç gol attı. İki takımda cezalı oyuncu bulunmuyor. Şöyle sorayım. Beşiktaş bu üçlemeyi sürdürür mü?
Ya çok zor. Yani e, üçlemeyi sürdürür mü? Ya şimdi bazen öyle bazı maçlar vardır ki Aydıncı. Skor adamı çok yanıltabilir. Çok yanıltabilir yani. Yani hatırlıyoruz. altı sıfırlık maçı Galatasaray Fenerbahçe maçını. Galatasaray ya asla altı sıfır yenilecek bir performans ortaya koymadı o maçta. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi beş bir yendiği Türkiye Kupası maçını hatırlıyoruz. O maçta da tam tersine Fenerbahçe beş bir yenilecek bir performans ortaya koydu. Ama skorlar bazen aldatabiliyor insanlar. Şimdi Beşiktaş Kasımpaşa karşısında yani ilk golü bulana kadar gerçekten zor anlar yaşadı. Yani sıkıntı çekti, pozisyon bulamadı. sıfır sıfırı kötü oynayan bir takım Beşiktaş. Bak sıfır sıfırı kötü oynayan bir takım. Eğer Alanyaspor öne geçerse Beşiktaş açısından karşılaşma hiç de böyle iyiye gitmez. Onu söyleyeyim yani. Ama öne geçen taraf Beşiktaş olursa yani Beşiktaş o zaman oyunu force edebilir. Özellikle Alanyaspor'un sol bek sıkıntısı Alanyaspor'un başına iş açabilir. Beşiktaş çünkü genellikle hücumlarını sağ taraftan yani Ghezzal, Rozier tarafından yaptığı için yani orası biraz sıkıntılı e, olabilir. E, yani Başak Alanyaspor'un oraya biraz bayağı dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü Ghezzal gerçekten etkili. Özellikle birebir de adam geçme, orada özellikle orta yapmada, pas verme konusunda gerçekten iyi bence Ghezzal. Ee, yani Alanya Beşiktaş maçı ben karşılıklı golleri atılacağını düşünüyorum bu maçta. Yani böyle bir bir veya skora yakınım açıkçası bu maçta. Ee, her iki takımdan da oyuncu tavsiye olacak. Yani ben Alanyaspor'un en etkili oyuncularından birinin Bakasetas olduğunu düşünüyorum. Ya ben Davidson'u ki neye benzetiyorum biliyor musun Aydın?
Efendim.
Geçen sene geçen sene Candeias bir maçta çıktı, üç dört gol attı, bir daha ata yapamadı ya. Davidson da sanki oraya doğru gidiyor yani. Yani bilmiyorum olur mu da o, o, o şeye doğru gidiyor. Yani ligin birinci, ikinci haftasında böyle hepimizin ağzına bir parmak balı çaldı e, Davidson. Haftalardır ne asist ne gol. Yani hala atıyor şimdi. Ben o yüzden Davidson'dan ziyade Bakasetas tarafındayım.
Ben bir de burada araya girmek istiyorum Ali'cim.
Bir de Babacar.
Araya girmek istiyorum. Bir şey sormak istiyorum. Aa, bu Alanyaspor performansa değindi zaten Babacar'a da. Bu penaltı pozisyonunda takım içinde huzursuzluk yaratmış olabilir mi? Bakasetas'ın özellikle kullanmaya çalışması.
Ben e, yani şöyle söyleyeyim. E, bu pozisyonu gördükten sonra mutlaka bir çözüme kavuşacaklar, kavuşturacaklar. Yani, yani maçtan sonra kesinlikle bir araya gelip e, hani şey söylemiştir yani Çağdaş niye böyle yapıyorsunuz? Takımın penaltıcısı bu. Niye böyle oluyor demiştir. Bence takımın penaltıcısı Bakasetas'mış. Bana sorarsan. Çünkü e, yani dışarıya çıkıp pansuman yaptırırken bey dahi Bakasetas'ı beklemelerini söylediler orada. Demek ki penaltıcı Bakasetas'mış Aydıncı. Değil mi? Yani yoksa orada orada e, Babacar olsaydı Babacar bence beklemez, penaltıyı kullanırdı.
Hı hı.
Mutlaka bunu bir çözüme kavuşturmuşlardır. Yani bu o pozisyonu görünce aklıma direkt gelen futbolcu tahmin edersin belki. Kweke ve Hikmet Karaman <laughs> arasındaki yaşanan o mükemmel sahne geldi aklıma.
<laughs>
Yani e, izlemeyenler mutlaka birçok futbol sever bunu izlemiştir. İzlemeyenler mutlaka seyretsinler. Kweke, Hikmet Karaman penaltı yazdıkları zaman YouTube'a mutlaka izlerler.
Bunu araya gireyim, araya gireyim.
Yani harika bir şeydi.
Halı saha maçı değil, gerçek futbol karşılaşmasına bakın. Halı saha karşılaşmasında K V K'ye kullandırıyor <laughs> Hikmet Karaman.
Aynen. <laughs> Gerçek maç tabii, gerçek maç. Yani halı saha maçı değil. Onu mutlaka izlesinler izlemeyenler. Ya bence Bakasetas kullanabilir yine. Yani kaçırmasına rağmen kullanabilir diye düşünüyorum. Yani e, Babacar zaten benim diğer tercihim. Yani Bakasetas ve Babacar Alanya tarafından, Beşiktaş tarafından da etkili oyuncuları, son zamanların formda oyuncuları Ghezzal ve Aboubakar. Yani Beşiktaş'ın son zamanlardaki en formda iki oyuncusu bence. Ve Ghezzal ile Aboubakar. Ben bu karşılaşmada karşılıklı oyuncuların alınabileceğini düşünüyorum. Yani bir ondan bir ondan alınabilir açıkçası. Yani ben açıkçası düşünüyorum şu an. E, yani o öyle bir şeyim var. E, karşılıklı goller atılır. Kazanmaya yakın olan tarafın gazı arkasına aldığı için, formda olduğu için e, Beşiktaş'ın kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Sırada on ikinci haftanın son karşılaşması olan Sivasspor'la Antalyaspor karşılaşması var. Sivasspor'un şöyle bir istatistiği var abim. Kendi sahasında geçen senenin performansını arattırıyor. Son sekiz iç saha maçın altısını gol atamadı ve son üç maçını da kaybetti iç saha maçında.
Evet.
Antalyaspor'un takımında şöyle bir istatistiği var. Son dış saha maçları gollü geçiyor. İki, yani üst oluyor diyeyim. İki takımın da cezalı oyuncusu bulunmuyor. Pazartesi akşamı kimin yüzü güler diyeyim? Deplasman takımı Antalya'nın mı, ev sahibi Sivas'ın mı?
Vallahi yani Sivas e, şeyi kaldıramıyor Aydın'cığım. Yani Avrupa Lig iki e, hafta arası, hafta içi, hafta sonu arası yeni performansını kaldıramıyor. Yani bu da lig performansını çok etkiliyor Sivasspor'un. Perşembe günü son, e, yani belki son derken hani inşallah son olmaz, kazanırlar, gruptan çıkarlar da. Yani e, grup aşamasının son maçına çıkacaklar. Kendilerine e, Maccabi maçında yürekten başarılar diliyorum. İnşallah kazanırlar e, ve e, bize puanlar kazandırırlar.
Canı gönülden.
İhtiyacımız var çünkü. Yani e, ben açıkçası Antalyaspor'u bu hafta hiç beğenmedim iç sahada. Yani bu kadar etkili hücum silahlarına, bu kadar etkili kontra silahlarına sahip takım. bir sıfırda öne geçmişken yani nasıl olur da hiç hücum yapmayı düşünmez? Ben anlamış değilim yani. Ha bunu şu için söylemiyorum. Tamam, Hamilton'u almıştık. Tamam hani Hamilton'u aldık. Podolski ya. Tamam, Jahovic'i de aldık, gol attı. Yani bir sıfır öne geçmişsin. Ankara Gücü sana saldırıyor, saldırmaya çalışıyor diyeyim daha doğrusu. Hani alan boşaltıyor sana. Abi Allah aşkına elinde Hamilton gibi hızlı bir oyuncu var. Hadi yedekten giren Orgill gibi hızlı bir oyuncu var. Ya çıkar Jahovic'i. Hamilton, Orgill çok hızlı oyuncular. Ya niye hiç hücum yapmayı düşünmüyor? Ben anlamıyorum ya. Hani herhalde e, Ersun Yanal ya bu maçı ne olursa olsun bir kazanayım şeyine girdi. E, yani çünkü kazanamıyor geldiğinden beri.
Havasını.
Havasına girdi. O açıdan e, biraz şeyi düşündü. Yani bir sıfırı korumayı düşündü. Bir beğenmedim açıkçası Antalyaspor'u. Ben beğenmedim. E, Sivasspor Trabzon maçında yani oyun inanılmaz sıkıcı bir oyun var. Ya. Yani bu kadar sıkıcı olmamalı ya bu oyun. Ee, yani Trabzonspor, Sivas Trabzonspor'a eşlik ediyordu maç içerisinde. Açıkçası bu maçta Sivasspor'u yani biraz daha yakın görüyorum. Yani dinlenecek süre cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dört günlük süreleri var dinlenmek için. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Artık e, iç sahada bir galibiyet almaları gerektiğini düşünüyorum ben. Antalyaspor da bence buna uygun. Kim ben? E, Ziya düşünülebilir. E, Ziya e, bence orta sahada oynuyor, orta sahada bile oynayabilir. Hatta ve hatta bazen Ziya'yı önde bile tercih ediyor. Yani ben Ziya'nın oynaya, o düşünülebileceğini düşünüyorum. Ziya ve bir diğer oyuncu da Gradel. Trabzonspor'un e, Trabzonspor'a attıkları golde bu hafta gerçekten çok iyi bir iş çıkardı. Orada e, attığı çalım geçişi çok iyiydi. Yani golün e, yarısını Gradel'e ya da Aynen öyle.
Serkan'ı darmadağın etti orada. Zaten Serkan darmadağın, Serkan'ı almıştık ama Serkan'ı da darmadağın etti orada.
Asist yapmadı. Aynen. Hani asist yapmadı ama e, yani golün yarısı Gradel'e yazılırdı. Gradel iyi bir oyuncu. Gradel e, duran top kullanıcısı. Gradel hani etkili ve hızlı da bir oyuncu. Gradel de düşünülebilir. Ben Ziya ve Gradel düşünülür açıkçası. Yani bir sıfır sıfır bir sıfır gibi bitebilir skor. Yani, e, Sivasspor lehine. E, ben favorim bu maçta Sivasspor Aydın'cığım.
<laughs> Teşekkür ederim Ali'cim. Karşılaşmaları değerlendirmeyi bitirdik. Haftanın o zaman sistemini, kaleci adaylarını, kaptan adaylarını dinleyelim Ali'cim.
Ya e, sistem e, bu hafta forvetlerin çok olduğunu düşünüyorum Aydın'cığım. Baktığımız zaman işte Demba Ba, Babacar, Abubakar, efendime söyleyeyim, Cisse, e, Kuban dedik, Remi dedik, Diouf dedik, Koita dedik, dedik de dedik yani.
Remi.
Yani forvet, forvet anlamında bayağı mühim bir hafta. Yani bu bakımdan yani bir sistem tercih edilmeli. üç dört üç e, forvetlerde kıpırdanma var Aydın. Yani ilk yedi sekiz haftası, dokuz haftaki suskun forvetler yavaş yavaş kıpırdanmaya başladı. Yani golle buluşmaya başladılar. Artık forvetler artık form, <coughs> form yakalamışken forvetlerin e, iş yapacağını düşündüğüm için üç dört üç sistemini e, tercih ediyorum. Kesinlikle ben de tavsiye ediyorum üç dört üç oynamalarını. E, kaptan adaylarıma gelince kaptan e, forvetlerden e, kaptan tercihim, birinci tercihim Cisse olacak. Cisse'yi yedekleyeceğim iki oyuncu arasındayım. Demba Ba, Remi. Yani Cisse kimle yedeklerim diye düşünüyorum. Demba Ba ile Remi arasındayım. Yani e, yüzde elli bir Demba Ba. Öyle söyleyeyim. İkisi arasında. Bu şu anlama geliyor. Yani Remi de kadromda olacak anlamına geliyor. Yani benim. E, ama işte Cisse'nin yedeği kaptan olarak e, Demba Ba yaparım. Orta saha kaptan adaylarım yani Visca büyük ihtimalle oynayacağını düşünüyorum Visca'nın bir kere. Yani takip ederiz tabii onu. E, aksi bir durum olduğu zaman haber de veririz. Ben iç sahada Visca'nın kaptan adaylarından olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani orta saha düşünenler için. Orta sahada onu kimle yedekleyebiliriz? Yani baktığım zaman ben yani Fenerbahçe'nin favori olduğunu düşündüğüm için Pelkas düşünülebilir. Yani Pelkas da bu ara suskun. Bu ara bir gol sıkıştırabilir araya diye düşünüyorum. Pelkas düşünülebilir.
Teşekkür ederim Ali'cim. Yayınımızın sonuna geldik. Bizi izlemeye devam etmelerini, yeni gelen arkadaşlarımızın da kanala abone olmalarını bekliyoruz. Tercihlerin doğru, puanlarının bol olduğu bir hafta diliyorum kendilerine tekrardan. Bol şanslar, bol puanlar diliyorum.
E, bu arada taslak kadroyu e, soruyorlar. Onu e, Perşembe günkü hakem analizi programımızda e, ekibimizin oluşturduğu taslak kadroyu da yayınlayacağız. Herkese bol puanlar, e, bol şanslar diliyorum.